Öncelikle herkese selamünaleyküm. Ben Tamgar'da Tanjo'dan Yiğit. Bugün sizlere Terraria'da, daha doğrusu Terraria indirmeyi göstereceğim. İlk önce benim verdiğim linke giriyorsunuz ama şu anlık vermeyeceğim. beş altı abone olunca vereceğim. Böyle bir şey size bir R gelecek. R içindekileri bir dosya oluşturup onu atacaksınız. Böyle şeyler var. Ama benim ilk önce atacağım şey, yani Türklerin yaptığı şekilde indirme şeylerini, yani bunu bu şeyi paylaşacağım. Buradan öncelikle bunları indir, yükleyine bas, basın dosyadaki. Ondan sonra buradakilerin için, içini yükledikten sonra e, bilgisayarı yeniden başlatın. Bence Windows X P'ler bunu yapmasınlar. Şimdi buradan Terraria şu, diğer klasörümüze geçelim. Buradan Terraria diye bir yer var. Şurada. Şurada Terraria diye bir yer var. Oraya giriyorsunuz. Oyun çalıştığını göstermek için deneme olarak bir gireceğim. Yine dursun. Hani oyunda hiç sıkıntı yoktur. Direkt girebilirsiniz. Sıkıntısız direkt giriyor ya. Benim bilgisayar biraz yavaş olduğu için yani ben bilgisayar bir olur şey ya boş ver, durdurmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi oyundayım işte. Çok güzel bir şey değil mi? Oyun oynuyoruz. Ah, iki tane açmışım, Allah kahretsin. Save exit. Şundan çıkalım, diğerine girin. Gördüğünüz gibi girdi oyunumuza. Multiplayer oynamak için şöyle bir yere giriyorsunuz. Buradan ya ona ya da diğerine basıyorsunuz işte. Benim çok uğraştığım, yani uğraşmadım, hack de var bende. Bunu takılmak için oynuyorum şunların içine. Bunu da hack de yaptım. Hadi biz şimdi geri konumuza geçelim. Evet. Şimdi bunları yüklediniz değil mi? Bana bir şikayet söylemiyorsunuz falan filan. Yani iste, isteyenin indirmesi Windows X P'leri tercih etmem. En fazla Windows yedi, Windows sekiz. O size göre yapıyor. Ama şey, link vermeyeceğim diyorum yani.
Anladınız mı? Heh. Şimdi bugünlük benden bu kadar olsun mu yoksa e, bir de bende hack var. Hack'i de göstereceğim. Onun indirimini de iki beş altı abone olunca vereceğim. Block Study'yi de nasıl indirilir diye anlatacağım. Çok bir sürü şey yaptım ben internet olmadığı zamanda. Hadi bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi günler.